Yayındayken klan vs atmak da ne kadar mantıklı bilmiyorum. Baktayım ben. Bomba kuruyor.
O düzeliyor abi başlayınca ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Hayırlı işler abi, bu el yoksun.
Niye böyle? Hadi lan oradan.
Bomba bölgelerini koru.
Hayır hayır.
Sevgili oyun severler, sevgili Zula severler, yeni bir klan maçı videosuyla beraberiz. MartinBalboateam ve Mavi Hilal. Bakalım nasıl bir VS bizi bekliyor.
Gri var.
Gravity tek yemedi.
Helal.
Sumo'ya dikkat edin. Sağ, sağda.
Atamadım.
Buranda alın, gitmesin.
Ahmet yakın dur kapıda.
Çamaşır git çamaşır.
Bir can bir can.
Yardıma gitmen gerekiyordu.
Gelseydin alırdık ya. Bir cana kaldı ha.
Tam beyler randa oynayın. Randa oynayın, helal. Bravo.
Zula
Videoya like atıp kanala abone olarak, Instagram'dan takip ederek destekte bulunabilirsiniz.
Bomba bölgelerini koru.
Daha çok klan maçı videosu istiyorsanız bu videoya 131 like bekliyoruz. Alta dikkat abicim.
Çıkmadı. Alt var.
Ben de Mer öldü.
6-2 var galiba ya da bir.
Alt var, gösterme, pikleme, pikleme.
Düştüm aşağıya.
Alta baksın biri.
Ben bakıyorum.
Mavi var. BMR kesiyor. Alt var yine. Ön tarafta adam.
Kapı çıktı.
Alt var, alt, alt geliyor.
Ben de alt ben.
Kısa.
Alt alt vurdu. BMR geliyor. BMR son. İkinci mavi.
Beni biliyor ya.
Bravo.
Zula kazandı.
Çok kritik bir anttı. Elinize kolunuza sağlık.
Bomba bölgelerini koru.
2-0 oldu.
Benden önce ölen info vermedi, anlamadım abi.
Beyler alt BMR çok piklemeyin. Gelecek zaten.
Okey.
Arkamdaki çamaşır alsın.
Tek yemedi helal.
Abi nasıl ya?
Kapıya bir bıraksanıza.
Rushlıyor mu? Rushlıyor mu? Infolu oynayın.
Hayır, rushlamıyor.
Haber
Vurdu beni. Hadi randa alın. O sniper. O gördüğün Ali.
Nabajo kısa ortaya geç bence.
Ses kasıyorlar.
Hiçbir şey görmüyorum. Smoke.
Sıkıntı yok. Çıkınca söyleyeceğim ben sana.
Kısa.
Çıktı.
Kısa orta.
Çıktı. Kısa orta, kısa orta, kısa ortayı vur.
Helal oğlum.
Kısa orta hala. Öldü.
Helal oğlum. Helal.
Gri son.
Gri gri.
Bekle.
Helal.
Zula kazandı.
Süpersiniz.
Mustang değil. Biraz kötü.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oyuna odaklansan yeterli. Sade info olsun yeterli.
Kısa orta gri. Ronaldo geçiyor.
Geçti.
Alt da koşuyor bir tane.
Kısa bir öldü. Kısa bir öldü.
Murat abi bir daha geliyor. Murat abi bir daha geliyor.
Side side A side. A side öldü. Deme.
BMR. Helal.
Nerede son?
Kısa orta galiba. Değil.
Gri'ye dikkat et.
B geçmiş. İkinci mavi Ahmet sana bakıyor ki kesteyim.
Vurmak zorunda. Ben sakin oynamam.
Tahminin oraya kadar koştu. Owner.
Evet, fake de verebilir.
Fake de olabilir.
Yok yok, tamir tamir.
Geçti geçti.
Tamir.
A lan A. Oy.
Kuruyor. Atla tente.
Bomba kuruldu.
Helal.
Ay.
Ahmet onu niye geç anladın lan?
Evet. Sakin oynasa.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Rahat alır.
Yapma yapma.
Heyecan yaptı.
Oo.
Bomba bölgelerini koru.
Kısadayım ben.
Çamaşır var.
Green'in canı tam bir.
Tam mı bir?
Tam bir.
Öldü.
Bekle.
Kapı çıktı.
Bir daha abi. Helal sana.
Tamam.
Mavi galiba. Mavi.
Zula kazandı.
Hadi 5-0. Hadi 5-0. Hala da like atmayan varsa like atıp kanala abone olarak destekte bulunabilirsiniz.
Bomba bölgelerini koru.
131 like gelir mi lan?
Gelsin chat'e e-pin atıyorum abi.
Hadi bakayım. Kapı çıktı. Kısa öldü. Mavisi, mavisi bomba varsa atın. Mavi öldü. Kendi mer galiba.
Ben bir gidip info alıyorum zaten bir can. Kendi mavi kutu.
Mavi, mavi kutu.
Mavi. Helal.
Helal be, elinize sağlık.
Zula kazandı.
Oldu 6-0. Belki 6-0 oldu. Bomba atacağım kapıya. Attım.
Kapı çıkmadı.
B'ye dikkat, B'ye dikkat.
Altı bakıyorum.
B bomba attılar ama boş.
A kapı bomba yedi.
Al.
İç taraf.
Alta dik gösterme.
Oy.
Tamam. Geç, kaç kaç. Helal. Lan gösterme diyorum, ben öldüm. Mavisi var. Mavi fıçı. Var mı bomba? Son.
Al TK. Ay.
Nerede?
Mavi.
Mavi.
Helal.
Zula kazandı.
Kapıya tekli bıraksana. Helal. Kapı çıktı, öldü.
Kendim her 7 bomba. Tamam. Helal.
Mavi son.
Helal.
Zula kazandı.
Güzel video ya chat. Bence like atılır yani.
Bomba bölgelerini koru.
Like atmayan davul olsun ya.
Öyle de deme kardeşim ya. Adam belki sevmeyecek.
Öyle dedi.
Bu arada Efe ilk defa Efe ile oynuyoruz.
Evet.
Çıkarsa söyleyin.
Ya boş.
Mavi öldü.
Helal.
Zula kazandı.
Bravo beyler.
Devre.
Aga 3 tane alt koşuyoruz, 2 kapı giriyor.
Bombayı kur ve patlat.
Öndeyim ben. Kapı girerim. Kısa bombalarını unutmayın. Mutlaka atın.
Attım
Kısa tarafındalar herhalde.
Helal.
10-0 mı geliyor yoksa? Geldi bile.
Bravo beyler.
Maçı kazandın.
10-0 oldu. Güzel bir klan maçıydı. Aslında güçlü, kuvvetli bir rakip olarak görmüştüm ben lobiye girdiklerinde ama 10-0 bitti. Tabi avantajlı durumda olan bizdik. Sonuç olarak Zula tarafında başladık. Karşı rakibin eline koluna sağlık. Takımın eline koluna sağlık. Video eğer hoşunuza gittiyse, kanalımda ilginizi çektiyse videoya like atıp kanala abone olup Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Sonraki yayınlarda, videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.